Güzel.
Ne demek canım ya?
Sen Konya'ya da geldin, farklı şehirlerde de programlara gittin.
Evet, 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 evet. Gittik, Konya'ya gittik. Ondan sonra Yasin kardeşim, biz bu Karadeniz'de ondan sonra bundan 3-5 ay Allahu alem oluyor yani. Orada bir konser verdik.
Maşallah.
Karadeniz'de. Giresun.
Giresun.
Yani Yasin kardeşim hakikaten yani ben Karadeniz dedim hani mesela hani oranın yöresi, oranın şeyi başka da hani adamın.
Evet, evet, evet.
Her bir memleketin yani kendine göre bir has bir kültürü var.
Kültürü var.
Ya biz oraya gittik kurban. Vallahi ben Elazığ'da mesela memleket bura. Ben burada o şeyi görmedim yani. O bir tek parça söyledim. Yasin'in. Ya bilmediler ne yaparlar. Sahneye çiçek efendim, ya boynuma sarılan şeyime ya.
Hürmet, ilgi, alaka.
Şimdi bir de orada Elazığlı bir tane bir hoca var. Kendisi ya Yasin'im o kadar popüler bir insan, o kadar yani yardımsever. Ona geçenlerde de yine buraya gelmişti.
Evet.
Evet, Mehmet Hoca diye. Ondan sonra işte bizim burada da Yasin'im biz bu Celal Efendi'nin oğlu var.
Evet.
Ondan sonra efendim işte cuma akşamları oraya gidiyor Sadat ismi Sadat, Celal Efendi'nin oğlu.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra efendim bir de bizim müzik cemiyetimiz var. Yani şeyi yani cumayı cumartesine bağlayan da orada yapıyoruz.
Ha, Elazığ'ın kültürel evet.
He, kültürü, he.
Kültürünü yaşatıyorsunuz.
Kültürel yani. He, he. Yani böyle çok izleyicimiz var yani ondan sonra oraya işte tabii böyle geldiler. Orada da işte Bağan Yasin'in şey yani böyle uzun hava yani Elazığ şeyi geldi mi işte orada ben tabii öyle bir tane yani söylüyorum.
Evet, evet. Evet. Onu takip ettik televizyonlarda. Bir de Sofinem Gark oldu.
He he. He he, o da başka.
Onu da dinleyelim mi bir?
He, dinleyek dinleyek.
He, bir dinleyelim inşallah.
He, tabii benim başım üstüne.
Allah razı olsun.
Aman sepinem garg olmuş, dert deryasına sarayına mi yıl aldı gitti. Aman sepinem garg olmuş, dert deryasına sarayına mi yıl Aldı gitti.
Allah Allah.
Hasret kesin olmuş dil Leyla'sına. Bülbül tek sarımı gül aldı gitti hop hop hop. Derdi derunum her dem aralar.
Allah Allah.
Rakip kadar ciğerimi pareler. Ben pelegen eylemişim bağı bostanımı sel aldı gitti oy of of.
Vay vay vay.
Ağlama lütfiyem ağlama, Mevla kerimdir. Dertlilerin derdine de Mevla alimdir. Sende dert var ise Mevla kerimdir. Sabrı peyhanımı halaldı gitti oy pop.
Allah razı olsun.
Bu da sizlere armağan olsun.
Gönlüne sağlık. Allah razı olsun. Nefesine sağlık Turgut abi.
Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Sağ olasın.
İyi ki sizi gördük Yasin'im.
Allah razı olsun. Bizleri karıştıran, karşılaştıran Rabbimize şükürler olsun.
Sen çok kıymetli, çok kıymetli bir abimizsin.
Estağfurullah.
Çok kıymetli dinleyicilerimiz. Biz bu işe tesadüf diyemezdik yani. Hani mesela bazı ya işte şey efendim işte tesadüf karşılaştık falan bilmem ne. Hani öyle değiller ya.
Allah'ın tevafuku.
He.
Allah'ın tevafuku.
Ha mesela biz efendim Yasin <coughs> çok kıymetli bey kardeşim ve kıymetli abimiz efendime söyleyeyim şeyde otobüs durağında yani.
Evet.
Orada karşılaştık abimizden. Allah kendinden 100.000 defa razı olsun. Çok sevdiğim bir sanatçı abimiz.
Allah razı olsun.
İnşallah o da bize yani <laughs> manevi şekilde yani haşa manevi ondan sonra inşallah bir gün o da bizi bir kevrana <laughs> katar.
İnşallah. İnşallah. İnşallah Rabbim nasip eder, şöyle bir Medine kervan yoluna gireriz inşallah.
<laughs> Bir kevrana katar. <laughs> İnşallah gireriz yani.
İnşallah Rabbim nasip eder.
Allah dilerse olur.
Amenna.
O dilerse o yer yerinden oynar.
Amenna. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.